Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar, iyi geceler. Hangi vakitte olursanız olun, beni ne, ne zaman izliyorsanız herkes hoş geldi. Hoş bulduk. Size söyleyeyim. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? En son kariyer yapıyorduk. Ee, bakalım dünya haritasında nerelerde kalmışız. Şimdi arkadaşlar tek seferlik işlere bakalım. Tek seferlik işlerde nereye gidiyormuş? Şöyle Fransa Fra- şeye giden var mı? Bakalım. Dortmund var. Bremen var. Frankfurt, Köln, hep Almanya'da. Bunlar Almanya işleri hep. Neyse şuradan Fransa'ya gidelim. Bakalım. Fransa'ya da gidelim Lüksemburg'dan. Gidelim. Bakalım bizi oralarda neler bekliyor. Ara yine hatırlatayım.
İyi seferler.
Ee, arabamızı e, takviyeli kullanıyoruz. Vitesimiz var, direksiyonumuz var. Çok yakında ekranı ikiye bölüp short videoları da çekeceğim. Vitesimizi, şeyimizi görsünler diye. Boşa alalım. Vites atalım. Evet arkadaşlar. Ya Allah, bismillah, çıktık yola bakalım. Vitesi, aa. Evet arkadaşlar. Vitesin ayaklarını iyi sıkmamışım. Vites oynuyor. Sıkalım. Şimdi vitesi atıp.
Sağa dönün. Solda kalın ve sonra sola dönün.
Tamam. Navigasyonumuz çalışıyor arkadaşlar.
Sola dönün.
Sinyal lambalarını ayarlamamışım. Gene. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim. Ee, neden böyle bir şey oldu? Hani bir farklılık görüyorsunuzdur siz de. Ee, benim iki tane Steam hesabım var. Diğerindeki Euro Truck, neyse aman. Şimdi onunla şey yapamayacağım maalesef.
Düz ilerleyin.
Şimdi şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Nerede kalmıştım?
Şimdi benim diğer Steam hesabımda ee, Euro Truck full var. Bütün dereceleri alınmış Euro Truck var. Ee, ondan sonra hazır o varken diğer hesabımı şey yapmayayım dedim. Nasıl olsa. Ondan sonra öyle buna geçiş yaptım. Hazır o da üç seviyeydi zaten. Bu da üst seviye.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Herhangi bir şeyimiz yok. Yani herhangi bir kaybımız yok.
Şimdiki çıkışı kullanın.
En azından şimdilik herhangi bir kaybımız yok. O yüzden ee, problemimiz yok arkadaşlar. Hem full D L C bütün haritalar da var. Türkiye'de var. İstanbul'a da gideceğiz. Daha çok şehir gezmiş olacağız. Daha iyi oldu.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Evet. Bu navigasyonun sesini birazcık kıssak iyi olacak sanki.
Düz ilerleyin.
Öyle geldi bana. Onu da kısarız. Ama simülasyon oyunlarımız yani Euro Truck bazında çok video atacağım. Eğer beni takip ederseniz videolarımız her gün gelecek inşallah. Hemen dokuzuncu vitese atalım. Şimdi on birinci vitese atalım. Bence Euro Truck iki artık bu işin nirvanası gibi diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü birçok e, simülasyon oyunu oynadım. Böyle tır vesaire. Gerçekten e, bunun üzerine yok. Modlar olsun vesaire, her şeyi eksiksiz yani.
Evet arkadaşlar, şimdi bu Euro Truck aslında Euro Truck otobüs oyunu da yapmalı. Şimdi bir tane otobüs oyunu var aslında. Bus similatör diye. Ama bence yani şu oyunun şeyi olmalı. Otobüs tır değil de truck değil yani. Euro şey olabilir mesela. Euro bus similatör. Otobüs simülasyonu da olması lazım. Güzel olur. Yani modlarla değil de sadece oyun yani. Hani varsa da ben bilmiyorsam da ee, bana yardımcı olun.
Soldan.
Yani yorumlarda belirtin. Ben de ona göre ee, şey yapayım. O burada bir şey olmuş. Hemen ikinci vitesi atalım. Üçüncü vitese. Ama dur bakalım, dur atma.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Hesaplama hesaplama. Ben şimdi geri vitesi açacağım arkadaşlar. Bir şey deneyeceğim. İnşallah arkada arabada yoktur. Bakayım. Varmış. Birazcık iteceğim onu, kusura bakmasın.
Yeni rota bulunuyor.
Dur. O arkadaş kusura bakmasın biraz. Birazcık daha gideceğim. Şimdi arkadaşlar, şimdi ben buradan çıktı kız çıksam. Şöyle birinci vites atayım. Şimdi ben buradan çıksam. Beni polis durdurur mu? Polis durdurur mu beni? Durdurmadı arkadaşlar.
Size yeni bir rota bulun.
Gördünüz. Herhangi bir şey olmadı gördüğünüz gibi. Polis amcalar orayı tutmuş ama debriyaja basmadığım için ee, dokuzuncu vitesi görmedi. Aa, burada değişik şeyler olmuş. Şuradan geçeyim ben o zaman, dur. Selamun aleyküm. Ne oldu ya? Of, bomboş yol arkadaşlar. Yani arkadaşlar görüyorsunuz yani. İlginç bir deneyim oldu bizim için de.
Yapma. Arkadaşlar pedal kayıyor, alttaki şeye kayıyor. O yüzden gaz takılı kalıyordur. Onu ayarlayacağım arkadaşlar. Şöyle geçeyim. Pedalın altına kaymasın diye şey koymuştum. O altından çıktı herhalde. O yüzden kayıyor. Onu düzelteceğim. Böyle sağ şeride doğru akalım. Bir Paris'i de görelim be. Evet, direksiyonumuzu görelim. Arkadaşlar bazı short videoları atarsan daha çok izlenmen olur vesaire gibi e, öneriler bulunuyor. Evet, short videoları çekeceğim arkadaşlar. Short videolara önem göstermeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, geldik. Paramızı verdik. Kaldırıyoruz otobüsümüzü şimdi. Stop etmeden kaldırıyoruz. İkinci vitese atıyoruz. Takviyeli kullandığımız için o üçüncü vites oluyor direkt. Birazcık daha beş yapalım. Ee, sonra yedi yapalım. yedi istiyor, dokuz istiyor. dokuzu attık.
Evet arkadaşlar. Mikrofonumuzu ayarlarken kameramızı az daha şeye, bariyerlere çarpıyorduk. Evet, şimdi on bire atabiliriz. on bir istiyordu artık araba. on birinci viteste yolumuza devam ediyoruz. Arkadan geliyor bak metro turizm. Henüz oyun sesini vesaire ayarlamadım. İnşallah e, problem yoktur. En, en azından sesim geliyordur sizlere. Onu artık kaydı düzenlerken bakacağız. Oyun e, videolarını tekrar söylediğim gibi Elgato dört K Pro ile çekiyorum. E, daha alışamadık. Ama sizlere önerim, eğer siz de böyle bir şeyler yaparsanız size önerim burada, yani videoyu buraya kadar izlediyseniz zaten duyabilirsiniz beni. Ee, Elgato'yu alırsanız e, ekran kartınızın, yayın bilgisayarının ekran kartının en azından e, Nvidia olmasına dikkat edin. Benimkisi A M D e, ama Nvidia olsaydı daha iyi olacaktı gibi bir izlenime kapılıyorum. Yani çünkü Elgato'yla daha çok hani verimli oluyor Nvidia. Ya oyun bilgisayarı ne olursa olsun, hani oyun bilgisayarı benim şu an A M D. İki bilgisayarım da A M D daha doğrusu. A M D'den yana bir şeyim yok. Yıllardır A M D kullanıyorum. A M D işlemci, A M D ekran kartı.
Ama yok ben oyun oynama, oyun oynamak hani ayrı yere hani şey yayın da yapmak istiyorum vesaire derseniz ee, size yayın bilgisayarınızın Nvidia yani Intel vesaire olmasını şey yaparım yani tavsiye ediyorum. Yalnız manzara mükemmel ya. Şu ağaçlara aslında güzel bir efekt verilse, ağaçlar da güzel olsa güzel olurdu. Ama yavaş yavaş onların da düzeleceğine eminim. Arabalar bir tık düzeldi çünkü. Bir tık markalaştı yani. Her ne kadar markaları görülmese de ee, hangi marka olduklarını insan tek bakışta tahmin edebiliyor. Mesela şu önümden giden Clio yani. Burada radar varmış. Biraz düşelim. Belki radar madar vardır. Şey olmaz. Ceza yemeyelim. Şurada kazandığımız üç beş kuruşu polise vermeyelim. Orada radar vardı. Bak sağ tarafta radar vardı arkadaşlar. Gördünüz mü bilmiyorum. Çubuk duruyordu orada. Neyse zaten bu yolları gide gele gide gele burada ne var ne yok öğreneceğiz. Hayat da öyle değil mi yani sonuçta? İlk başta gittiğimizin bir kusuru olmaz. Ceza yersek bile.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Hı hı. Ama navigasyonumuz iyi değil mi? Bayağı güzel.
Sağ çıkışı kullanın.
Yapma. Arkadaşlar çok kritik bir şey oldu gördünüz. Benzinimiz bitiyor.
Sola dönmeye hazırlanın.
Sıkıntı.
Sola dönün.
Çok büyük sıkıntı. Durmamamız lazım yoksa indir kaldır şey olacak araba. Bu benzinle gidecek miyiz acaba? Ah çok fena gerildim. Oo, gıcır gucur etmeye başladı araba.
Bu Logitech'in de şeyi çok kötü ya. Freni çok sert arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Yine şey kaydı. Kaydı. Pedalları düzelteyim. Hı. Şimdi başlayabilirim. Umarım benzinimiz yeter. Bu da bir challenge olsun. Konumuzun başlığı olur. Acaba hedefe varabilecek miyiz? Benzinimiz bitti.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sağda kalın, sağa dönün diyor. Hemen döneriz buradan. Önemli değil o. Şimdi.
Sağa dönün.
Oy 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 oy. Uf uf uf. Ver gazı oğlum. Ne yapalım arkadaşlar? Be- benzin deposu bitik araç teslim etmişler bize. Yani benzin istasyonuna mı girelim yani? Ama şirket karşılıyordu galiba ya. Yanlış olmasın da. Galiba şirket karşılıyordu zaten. Gereksiz yere e, stres olduk. Ya olsak da ne olur aslında da. En fazla yolda kalırız.
Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Lan dur. Aa, dur. Heh. Ama şeye alıştım arkadaşlar. Manuel vitese de alıştım hani.
İstop ediyordum ilk başlarda. Bayağı bir alıştım. Niye stop ediyor diyeceksiniz. Şu anda gerçek hayatta normalde otomatik vites araba kullanıyorum. Otomatik vites araba kullandığımdan beri hiç manuel araba kullanmadım. Yaklaşık sekiz senedir otomatik vites kullanıyorum. Bu da benim için bayağı bir zorlu.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Allah'tan durduk ha. E şimdi göremiyoruz ışığın nerede yandığını. Bakayım ışık neymiş? Yeşil oldu.
Sağa dönün.
Geldik zaten. Sağa dönünü var. Şimdi arabayı park ederdim de benzini çok az. O yüzden evet.
Yorulduk ama değdi.
Ne güzel ya bu şey. Stop edelim arabayı. Evet. Bunu verelim abi. Hiç şeye gerek yok. Evet arkadaşlar. Bugünlük de buraya kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Güzel bir iş tamamlamış bulunmaktayız. Bakalım buradan buradan şunu seçelim. Ne yapıyorduk? Buraları A D R'leri dolduruyorduk ilk önce. Ondan sonra aşağıları dolduracağız dedik değil mi? Aşağıları doldurduk. Yukarı ilk önce A D R'leri dolduralım. Ondan sonra aşağıya doğru şeyleri yaparız. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Videolara yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.